Merhaba arkadaşlar, hiç merak ettiniz mi? Neden savaşlar? Yani o devasa ve yıkıcı çatışmalar tarihin başlangıcından beri var? Hadi bu kafa karıştıran soruya birlikte dalalım. Taş devrinin buz gibi pençesinden antik dünyanın engin imparatorluklarına ve günümüz çatışmalarına kadar savaş, insanlık tarihinin ayrılmaz bir parçası gibi görünüyor. Peki ama neden? Cevap, insan doğamızın ve hayatta kalma içgüdülerimizin derinliklerinde yatıyor. Başlangıçta savaşlar temel ihtiyaçlarla ilgiliydi. Yiyecek ve güvenliği garanti altına alan bölgeleri ele geçirmek. Kabileler avlanma alanları ve su kaynakları için rekabet etti ve bu rekabetler genellikle şiddete dönüştü. Zamanı antik imparatorluklara saralım, savaşların nedenleri de evrim geçirdi. Artık mesele sadece hayatta kalmak değil, aynı zamanda güç ve genişlemeyle de ilgiliydi. Romalılar ve Moğollar gibi imparatorluklar, geniş toprakları ele geçirmek ve kontrol altına almak, kültürlerini ve etkilerini yaymak için savaşlar açtılar. Orta Çağ ve modern dönemlerde savaşların